Bu ünlü dizi partneriyle sevgili oldu mu? Aybüke Pusat.
Furkan Andiç.
Biliyorsun.
Her yerde sen iki bin on dokuz.
Bu kadar net, kararlı bir cevap ilk kez duyuyorum. Hadi bakalım bu soruya da aynı kararlılık var mı? Beril Pozam.
Ersin Düzen.
Ersin Düzen.
Ersin Düzen mi? Evet. Hayır. Ya, Ersin Düzen.
Ersin Düzen'in buraya fotoğrafını koy. Ersin Arıcı.
Arıcı. Ersin de okey Ersin.
Ersin Düzen yılların futbol spikeri ve yorumcusu. Beril Pozam'la ilgisi yok. Hazal Subaşı.
Şu ankini biliyorum.
Ben söyleyeyim.
Olmadı ya.
Olmamış Hazal Subaşı.
Oğuzhan Koç'la sevgiliydi.
Burcu Özberk.
Alperen Duymaz. Ama partneri miydi?
İşte hayattaki kritik an. <laughs> Ben söyleyeyim. Burcu Özberk de belki de bilmiyoruz ama kamuoyuna yans yansımış şekilde yok.
Kayıtlarda yok.
Evet. Çağatay Ulusoy.
Serenay Sarıkaya.
Bakıyorum. Gizem Karaca'yla adını Feriha koydum. Ha, Serenay'la da olmuş.
Ya ikisiyle de var. <laughs> İkisiyle de var.
Çağatay ne yapıyorsun oğlum? Her partnerinle sevgili mi olur?
Gizem Karaca'yı ben de bilmiyordum.
Evet, ikisiyle de olmuş. Melis Sezen. İşte favori kızım.
Hiçbir fikrim yok.
Melis'e dair mi yoksa sevgiline mi?
Yok, sevgilisine dair yok.
Melis Sezen hiçbir zaman dizi partneriyle sevgili olmamış. Niyeyse bu kızı çok seviyorum ama.
Sempatik.
Sen bir dizi partneriyle sevgili oldun mu?
<laughs> Hayır.
Sen?
Yok.
Dizin oldu mu?
Yok.
Olursa olur musun?
Hayır.
Sen?
Kader.
Kader. <laughs> Herkes dizi partneriyle sevgili olsun bugün. Hoşça kalın.